Zamanımızda kaldıramadığım, hani bu topraklarda yaşayan bir delikanlı olarak hiç hazmedemediğim, çok uyuz olduğum, uğrunda mücadeleler verip sokaklara dökülebileceğim bir olay var. Ondan bahsedeceğim size. Hani şu bilhassa şehirlerin seçkin mahallelerinde çocuklarımızı o eğitimden bu eğitime, bu dilden bu dile koştura koştura tamamen böyle batının peşinde gavur boku yiyen pigmeler haline getiren aileler. Bunları hiç haz edemiyorum kardeşim. Lan bir kere bu topraklara basıyorsun sen lan. Gidiyorum mesela yakınımda uzağımda kim varsa artık orası önemli değil. Gidiyorum. Lan bizim çocuk güzel film izliyor tamam. İnternete giriyor o da tamam. E, animasyon izliyor, çizgi film izliyor. Ama bizim çocuğa ben bunları Türkçe izletiyorum kardeşim. Burası Türkiye lan. Türkiye'de yaşıyor. Allah Allah. E, İngilizce eğitimi de görüyor mu? Tamam, başladı ilkokula işte. İngilizce dersleri de var. Gırla İngilizce dersi var. İngilizce dersinde derste görsün. Konuşsun. Arkadaşlarıyla şakalaşsın. İngilizce diyaloglara girsin. Conversation yapsın. Ama gidiyorum misafirliğe bir yakınıma falan işte. Ana bir bakıyorum. O ne lan diyorum. Çocuk orada gavurca bir şey izliyor. Bu ne lan diyorum. Hi Fred, how are you doing today? Today? Ana baktım. Böyle açmış özel uydu kanalında. Bakıyor. Neydi? Flintstone'lara bakıyor. Taş devrine. Ana baktım. Çocuk Türk. Ufacık cep kadar pigme çocuğu İngilizce dinliyor. Aa, sen İngilizce mi dinliyorsun çocuğum diyorum. Ya ben İngilizce dinliyorum diyor. Allah'ım ya, var ya o kırk yaşında bir herif olsa dalacağım lan. Çocuk ya, oradan kurtarıyor. Ha, hasta ellerime düşmekten kurtarıyor. Çocuk yaşta olduğu için. Lan var ya, ne bu gavur düşkünlüğü ya. Çocuklara tamamen yabancı böyle yabancı logolu elbiseler filan son moda. İşte piyasada yirmi ise gidiyor yüz yüz on veriyor. Allah'ım ya, daha yani çocuklarımızı daha sıfır üç yaş arasında gavur boku yemeye, gavur gübresiyle beslenmeye alıştırıyoruz. Bu arada ne oluyor tabii? Bir de daha fazla uyuz olduğum bir şey var. Bu tür çocuklara, bu tür ortamlardaki bu tür elit çocuklara, pigmelere artık örf ve adet hak getire. Bahsedilmiyor bile. Din dersi görüyorlar mı? Ondan da emin değilim ha. Bunların arasında böyle örf ve adet veya Allah'tan Allah'tan da bahsedemezsin bu, bu ailelerde. Allah'tan bahsetti mi ayıptır. Bunlar ayıptır bunlara. He, gavur boku yiyen ufak ufak pigmelerle dolduracaklar etrafımızı. Ondan sonra bunların hepsi büyüdüğünde böyle gavur boku yiyen, bol gavur gübresiyle üstü taranmış, büyümüş, filizlenmiş bir genç kitle oluşacak. En yakın zamanda da herhalde bunlar hep birlikte bizi satacaklar ondan sonra. El birliğiyle bizi Gavuristan'a satacaklar lan.
Gavur boku yiyen pigmeler. He, aileler bunları böyle yapıyor işte. Çocukları İngilizce öğrensin. Lan Türkçe konuşuyorum çocuğunla doğru düz cevap veremiyor lan. E, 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 yapıyor lan. Yürüyün gidin mert olun lan. Bastığınız toprakların biraz hatırını bilin lan.